Herkese merhaba millet Free kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü içerimizde ise yeni kodlarımız olacak. İsterseniz uzatmadan kodları sizlerle paylaşayım. Evet beyler bayanlar bugünkü kod videomuz da bu kadardı. Bir sonraki kod videosunda görüşmek üzere. Esen kalın. Alt taraftan kanala abone olun. Like atın. Kendi çapınızda bir şeyler yapın. Trying to break through. I better be off. You better get behind.